İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Karate Federasyonu'nda yönetmeliklerinde bazı değişiklikler yapılmasıyla ilgili olarak onlara öncelikle ekleme ve düzenleme yapılması gerektiren yönetmelik maddelerinden değiştirilmesiyle ilgili tavsiyem olan altıncı madde. Şimdi milli takım seçmelerinde kurul üyelerinin tarafkirliğini, duygusallığını, o günkü psikolojik durumlarına bakılmadan objektif karar vermeleri açısından yönetmeliğe kesin hükümler konması gerekmektedir. O kurulun bulunmuş olduğu üyelerin o günkü hali hürriyetine göre kararlar verilmemelidir. Objektif olmalıdır. Yani şu adam şundan, şu insan şunu şunu yaptı, milli takıma seçildi. Efendim biz kurul üyeleri uygun gördük de X'i seçmedik, Y'yi seçtik. Y'yi seçmedik, Z'yi seçtik gibi onlara inisiyatif hakkı, kullanma hakkı verilmemelidir. Onun için bu milli takım seçmelerindeki yönetmeliklere kesin hükümler konmalıdır. Biz kurul üye olarak Hakan'a uygun görmedik, Atilla'ya uygun gördük. Bu olmaz. Kim kazanmışsa o oraya gidecektir, gitmelidir. O yüzden bu konunun ivedilikle yönetmeliklere sabit hale getirilmesi, şüpheyi, tarafkirliği ortadan kaldırması gerektiği kanaatindeyim. Yönetim kurulumuza ve kurullarımıza tavsiye ediyorum. Ben Sensei Hakan Alpay, ne mutlu Türk'üm diyene. Olsun.